Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on dört Kasım haftasında Terazi burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. yirmi bir Kasım Pazartesi akşamı bir tarot eğitimi başlatıyorum. Tarot sembolizmin derinliği, bilinçaltı kodlarımızdaki yansıması, astrolojik bağlantıları, burç ve gezegen ilişkileriyle kartların ne gibi bir uyumu olduğunu, kehanet yöntemlerinin etkilerini, açılım yöntemlerinin faydalarını hepsini derinlemesine inceleyeceğimiz bir eğitim olacak. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. Yükselen teraziler neler yaşayacak? Bunu merak edenler ise Çınar Alsancak otuz beş, e, Astrolog Çınar Alsancak <laughs> hepsi birbirine girdi. Kanalındaki videolarımdan faydalanabilir. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda bir kere pazartesi duygusal anlamda kendinizi e, tamamen kendinize döndüğünüz, kendinizi iyileştirmek, kendinizi şifalandırmak, işte alışverişe çıkmak, tamamen ben egosuyla o içinizde uçuşan kelebekleri ya da kendinizi tatmin etme arzusu konusunda bayağı bir bir şeylerin peşinde koşturacaksınız. İşte sevgiyi fazla sorgulayabilirsiniz. Sevdiğiniz insan varsa onunla güzel vakit geçirebilirsiniz. Tamamen kendinize dönük. Yani işte bile olsanız tamamen kendinizle ilgileneceğiniz bir gün gibi görünüyor. Yalnız salı günü bir içe kapanma, bir yalnızlaşma, bir saklanma, sanki ruhunuzu herkesten gizleyecek, korunmaya ihtiyacı olan bir çocuk gibi onu korumak, işte ona zarar gelmesini engellemek için bir örtünme, bir içe dönüş durumu söz konusu, bir yalnızlaşma durumu söz konusu. Kendi içinizdeki işte bakın dün nasıldınız, ertesi gün nasılsınız? Bir anda böyle bir e, farklı, tam tersi bir enerjiye doğru da kendinizi fazlasıyla hissedebilirsiniz. Ama çarşamba kudret kartı çıkmış mesela. İşte yine böyle renkli, dışa dönük, gücünüzü ortaya koymak isteyen, ondan sonra hayatın tüm renklerinden, enerjisinden faydalanıp sanki böyle e, her şeyi bir Herkül gibi tüm e, dünyaya karşı gelebilecek güçte kendinize bir özgüven e, sağladığınız çok önemli bir gün. Hatta güçlü bir gün olacak. Neden? Çünkü burada e, Hani sizin için önemli olan aşk, iş, eğitim, aile, sağlık, hani bu konularda hangi konu senin için etkiliyse onunla ilgili önemli böyle adımlar atan ve tuttuğunu koparan bir tavrınız da olabilir. Perşembeye baktığımızda o özgüven, o inançla doğru hamleler yapmak. Özellikle Perşembe günü lütfen manevi anlamda kendi dileklerinizi, kendi arzularınızı, e, varsa böyle bir şey dilemek. Hani bunu bir yere not edin. Hakikaten şu tarihte şunu yapmıştım gibi. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Sabah, e, sabah dokuz, öğlen bir, akşam yedi ve akşam on. Bu dört saatte de bence dileklerinizi dileyin, bakalım ne olacak, siz de görmüş olursunuz. Yalnız cumartesi günü, pardon cuma günü böyle bir gözlemlendiğinizi, çok fazla nazara geldiğiniz, hassas olduğunuz bir noktanız olacak. Çok fazla bir şeylere dışarıdan bakma ihtiyacınız olacak. Herkesin gözünün üstünde olduğunuzu hissettiğiniz, kendinizi çok tedirgin hissettiğiniz bir günden geçeceksiniz. Dikkat edin. Cumartesiye baktığımızda evet hata kartı ve arkadan iş çevrilen, asla yapılmaması gereken bazı durumlar söz konusu olacak. Burada da hani bunu siz de yapabilirsiniz, başkası da yapabilir. Buna dikkat edin. Pazar günü güneş kartımız çıkmış. Bir şeyleri iyileştirmek, o hatadan ders çıkarılıp artık hani normale dönmek, kendiniz için doğru olan bir şeylerin peşinde de koşturacaksınız gibi duruyor. Peki ilişkilere bakalım. Mutlu ilişkiler neler yaşayacak? Bu hafta hiçbir sıkıntınız yok. Hatta ve hatta bence çok adil, çok böyle e, cömert, birbirinize karşı çok daha anlayışlı, çok daha keyifli bir hafta sizi bekliyor, açık söyleyeyim. Benim ilişkim bitti, geri döner mi? Evet, bu hafta özellikle salı, perşembe, cuma bu üç güne dikkat edin. Bence dönme ihtimali bu kişinin bence burada var. Peki yalnızlara bakalım. Yalnızlar bu hafta neler yaşayacak? Evet, hiç umudunuz yok. Pazartesi günü her şey kötüye gidiyor bilmem ne derken çarşamba aşıklar kartı ve perşembe ışık kartı, cuma başarı kartı, deli kartı cumartesi. Yani o kadar böyle ani hayatınıza girecek ve bayağı umutlanacağınız, sizi hem duygusal anlamda hem de fikir anlamında etkileyen çok önemli bir şeyin peşinde koşturabilirsiniz. Haberiniz olsun. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda bir pişmanlık başlıyor, bir anlaşma var, bir böyle çok hızlı gelişen bazı durumlar, önemli kararlar var. Ama burada bir tartışma, kötü anlamda değil ama hani iyiye gidecek bir şeyleri toparlayabilecek önemli bir tartışma görünüyor.
E, ve bu tartışmanın sonunda alacağınız kararlar bazı şeyleri gerçekten iyileştirmek, güçlendirmek, sizin için daha iyiye götürecek önemli bir fırsat gibi görünüyor. Fakat işte cuma ve cumartesiye baktığımızda sen bu alınan kararların gerçekten uygulanabileceğini, gerçekten eskisi gibi mutlu olabileceğini düşündüğün, kendi çıkmazlarını ve kendi engellerini senin oluşturduğun bir nokta olacak. İşte burada da arkadaşlar zamanı geldi. Ben tılsımlarla ilgileniyorum. Aşk, bolluk, bereket, korunma, hak ettiğinin gelmesi, öz sevgi, öz değerle ilgili tılsımlar yapıyorum. İlgilenen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilir. Ve pazar günü kaderini etkileyecek, kaderinde seni iyiye götürecek. Yani bu aldığın kararları doğru bir şekilde uygulayabileceğin çok güzel bazı fırsatlar da gelecek. Yani bu hafta ilişkinden bence korkmanın bir anlamı yok. Evet, biraz da iş, para, kariyer konuşalım. Bakın, Cuma'ya kadar olan süreçte hakikaten işinde bolluk, bereket, keyif, barışma, sorunların çözülmesi, hatta parayla ilgili beklentiniz varsa Perşembe günü bununla ilgili çok güzel çözümler üretilebilir. Cuma'ya kadar olan süreçte iş değiştirmek isteyen insanlar için önemli bir fırsat gelebilir. İşinde yükselmek isteyenler için iyi bir fırsat gelebilir. Ama hafta sonuna dikkat edin. Dışarıdan kaynaklı bazı olumsuzluklar bir anda dengelerinizi bozabilir. Çünkü bu haftanın böyle iyicil enerjisinin rehavetine kapılıp hata yapmayın, kontrolü elinizden bırakmayın. Küçük esnafa baktığımızda evet bu hafta gayet iyisiniz siz de. Çok büyük bir sıkıntı görünmüyor. Yalnız eğer böyle ikili anlaşmalar peşinde koşuyorsanız da e, bazı netlik oluşmamış durumlar bayağı canınızı sıkacak ama hiç merak etmeyin, bu hafta olmazsa öteki hafta gelecek sonuç. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar çok büyük olumsuzluklar, yıkımlar, kurban enerjileri, uzaklaşma, hani hakikaten belirlediği yoldaki engeller yüzünden her şey alt üst olabilir. Lütfen ona birazcık dikkat et. İş bulmak isteyenler pazartesiden cumaya kadar olan süreçte hakikaten güzel, önemli fırsatlar iş konusunda yakalayabilir. Peki aile, dostlarımızla olan ilişkilerimizde kırgınlıkların artık kuruduğu, gerçekten güzel böyle bir dönemin olduğu bir hafta görünüyor. Gayet keyifli bir hafta olacak gibi de duruyor. Ev, emlak, arsa bütün hafta böyle olmadı, etmedi bilmem ne diyeceksin ama cuma, cumartesi önüne güzel bir fırsat çıkacak. Miras konularında evet bir şeylerin çözümlenmesi, artık oturması söz konusu. İçiniz rahat olsun. Araba konusuna girmemenizi tavsiye ederim. Sağlık konusunda da stres, ruh, ruh kartımız çıkmış. Strese bağlı rahatsızlıklardan uzak duralım, bilginiz olsun. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.